Ona söyleme, söyleme. Bağrıma taş bastığımı yâre söyleme. Ona söyleme.
Bugün burada bakın bir on iki Eylül günü bence güzel bir tesadüf oldu. Burada sazlar konuştu, sözler konuştu, sanatçılar konuştu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende ve takip eden sürecinde birçok sanatçımız sürgüne gönderildi ve baskı altında mesleklerini icra edemediler. Bir sürü aydınımız, bir sürü edebiyatçımız, bu ülkenin çağdaş, laik gençleri, aydınlık yüzleri, yüzünü batıya dönmüş, muasır medeniyetlere dönmüş gençleri bu vesileyle katledildi. Buradan on iki Eylül'ün tüm vesayetçi ve darbeci anlayışını lanetle kınıyorum.